Dik koordinat düzleminde denklemi x eksi a'nın karesi artı y eksi 3'ün karesi eşittir 25 olan çember x ekseni A ve B noktalarında kesmektedir. AB kaç birim olur? Çemberi çizdik. X eksenimiz burası. Bakın yarıçap uzunluğum kaç olacak? Karekökünden 5. Burası 5 birim. Burası da 5 birim. Y değerim kaç eşit? 3'e. Buradan Pisagor yaparsam şuradaki uzunluğun 4 birim. Yine aynı şekilde buradaki uzunluğun da kaç birim olduğunu görürüm? 4 birim. Buradan AB doğru parçasının uzunluğu 8 birim olur. Doğru cevap Diyarbakır. Çemberin A 7,11 noktasından çizilen teğetin uzunluğu kaç birim olur? Bakın merkez koordinatlarım ne? 1'e 3. Yarıçap uzunluğum kaç olacak? 5. Şu iki nokta arasındaki uzaklığa bakarsam 7 ile 1 arasındaki mesafe kaç? 6. 6'nın karesi. 11 ile 3 arasındaki mesafe kaç? 8. 8'in karesinin karekökü buradaki uzunluğun 10 birim olduğunu gösterir. Bu üçgende Pisagor yaptığım zaman AT uzunluğunun 5 kök 3 olduğunu görürüz. Doğru cevap Edirne. Dik koordinat düzleminde A küçük 0 olmak üzere denklemi x eksi 5'in karesi artı y eksi 4'ün karesi eşittir 25 olan çemberi C merkezli çember A ve B noktalarında kestiğine göre A kaçtır diye bakıyoruz. Bakın B noktası bu çember üzerinde bir nokta olduğu için çemberin denklemi sağlar. Çemberin denkleminde x yerine 1, y yerine b yazdığım zaman b'nin iki tane değerini bulacağım. Birisi 1 olacak, birisi de kaç olacak? 7. Denklemi çözdüğüm zaman bunu görüyoruz. Bakın 1'e 1 noktası burada, 1'e 7 noktası da burada. Eğer biz bu B noktasını alırsak çemberlerin merkezlerini ve birleştirdiğimiz zaman AB kirişine dik olacak. A noktasının pozitif olduğunu, yani sıfırdan büyük olduğunu görüyoruz. Ama biz ne dedik? Sıfırdan küçük. O yüzden bizim B noktamız burada olacak. Şimdi şunu söylüyorum. Bakın bu benim yarıçap uzunluğum. Büyük R'ye büyük R diyelim. Bu da yarıçap uzunluğum ne? Küçük R küçük R. Burada bir deltoid oluşuyor. Deltoidin köşegenleri birbirini dik keser. Dolayısıyla ben şunu söylerim. Buradaki doğrunun eğimi ile buradaki doğrunun eğiminin çarpımı eksi 1'dir. A noktasının koordinatları neydi? 0'a 4. Şimdi AB'nin eğimine bakalım. Eğim AB diyorum. Y'lerin farkı 4'ten 1 çıktı. 3 bölü x'lerin farkı eksi 1'den buradaki doğrunun eğimi ne olacak? Eksi 3 olacak. Dolayısıyla buradaki doğrunun eğimi nedir? 1 bölü 3'tür. Peki hemen şunu söyleyelim. Buradan eğime bak. Neye eşitleyeceğim? 1 bölü 3 eşitleyeceğim. Y'lerin farkı 4 eksi 0 bölü 5 eksi a eşittir 1 bölü 3. Denklemi çözelim. 12 eşittir 5 eksi a'dan a'nın eksi 7 olduğunu görürüz. Doğru cevap Bursa.
Y eşittir 2 ve y eşittir 6 doğrularına teğet olan ve merkezi x eşittir 3 doğrusu üzerinde olan çemberin orijine olan en yakın noktası kaç birim uzaklıktadır? Şimdi bakın, buradan şunu söyleyeceğim. Benim çemberim bu doğrulara teğet olan bir çember. Herhangi bir yerde olabilirdi. X eşittir 3 doğrusunun merkezi bunun üzerindeyse o zaman ne yapacağız? Burada çemberimizi sabitledik. Peki çemberimizin çapı kaç? 6 ile 2 arasında mesafe kaç? 4. Çemberimizin çapı 4. Buradan yarıçap uzunluğumuzun kaç birim olduğunu görüyoruz? 2 birim. Peki istediğimiz şey ne? Bu çemberin bu orijine en yakın noktası. O yüzden çemberin merkezini orijinle birleştirdiğim zaman aradığımız noktanın buradaki nokta olduğunu söylüyoruz. Peki bakın burası 3 birim. Burası 2 birim. 2 de burada 4 birim. Şu üçgende Pisagor yaparsam merkezin orijinal olan uzaklığının 5 birim olduğunu görürüm. Yarıçap uzunluğum 2 birim olduğundan dolayı buradaki aradığım mesafenin 3 birim olduğunu görürüz. Doğru cevap Edirne. Çemberin x ekseni kestiği noktanın apsisleri toplamı kaç olur diye soruyoruz. X ekseni kestiği yerde y sıfırdır. Y yerine 0 yazalım. X eksi 6'nın karesi artı 16 eşittir 25'ten x eksi 6'nın karesinin 9 olduğunu görürüz. Buradan x eksi 6 eşittir 3, x eksi 6 eşittir eksi 3 olur. X'imiz 9, x'imiz 3. X değerlerini toplarsak 12 olduğunu görürüz. Doğru cevap Ceyhan. Denklem x kare artı y eksi 10'un karesi eşittir 100 olan çember ile, bakın çemberin merkezi ne olacak buradan bakarsam 0'a 10. Yani şurası. Yarıçap uzunluğum kaç olacak? R'miz de 10. Çemberin merkezi burada, yarıçap uzunluğu 10 birimse burada ne yapacak? X eksenine orijin noktasında teğet olan bir çember. Bu çemberle merkezi x ekseni üzerinde olan çember y artı 2x artı 10 eşittir 0 doğrusu üzerinde kesişmektedir. Buna göre bu çemberin yarıçap uzunluğu kaç birim olur diye soruyoruz. Bakın karşıya attığım zaman doğru denklem için ne söyleyeceğim? Y eşittir eksi 2x eksi 10 şeklindeki bir doğru. Eğimi ne? Negatif. Y ekseni nerede kesiyor? Eksi 10'da kesiyor. Böyle bir doğru. Bu doğruyu bu çemberi kestiği noktalar buralar. O zaman benim diğer çemberimde ne olacak? Şurada negatif bölgede bir çember olacak. Peki ben buradan ne biliyorum? Bakın bu doğru eğimi ne? Eksi 2. Eğer bu doğrunun eğimi eksi 2 ise bu merkezlerini birleştirdiğim zaman oluşan doğrunun eğimi neye eşit olacak? Bir önceki soruda gösterdik. Deltoid oluştuğu için bunlar birbirine dik 1 bölü 2 olacak. Eğim 1 bölü 2 olduğundan dolayı şuradaki mesafem kaça eşit olur?
Burası 10 ise şurası kaç olacak? 20 olacak. Çember denklemi doğru denklemin ortak çözümüne bakalım. Y eşittir eksi 2x eksi 10 ifadesini burada yerine yazıyorum. X kare artı y yerine eksi 2x eksi 10 yazıyorum. Eksi 2x eksi 10 eksi 10'un karesi eşittir 100. Buradan x kare artı 4x kare eksi 20 yaptı. Çarpımların iki katı artı 80 artı 20'nin karesi 400 eşittir 100. Buradan 5x kare artı 80x olacaktı. 80x artı 300 eşittir 0'dan 5'e bölersek x kare artı 16x artı 60 eşittir 0 olur. Buradan çarpımları 60, toplamları 16 yapan sayılar nedir? 10 ve 6'dır. Buradan x'imiz eksi 10 ve ne gelecek? Eksi 6 gelecek. Bakın şu noktanın x'i eksi 10, bu noktanın x'i kaç? Eksi 6. Peki şu noktaya göre bakarsam bakın x değerim kaç geldi? Eksi 10 geldi. Eksi 10'u yerine yazdığım zaman y değerinin 10 geldiğini görüyorum. Yani şu noktanın koordinatları ne? Eksi 10'a 10. Yani şu doğru parçası tabanı neyi paralel. Şöyle birleştirdiğim zaman burada bir dik yamuk oluşur. Bakın kenara çiziyorum daha rahat görelim diye. Burası 10 birim, burası 10 birim, burası 20 birimdi. Yarıçap uzunluğunu arıyoruz. Şurası R olsun. Bakın dik indik aşağıya. Burada bir kare oluştu. 10'a 10. Burası da 10. 10'a 10'dan R'nin 10 kök 2 geldiğini görürüz. Doğru cevap Adana. Y eşittir x artı 2 doğrusu çemberin A ve B noktalarında kestiğine göre AB doğru parçasının uzunluğu kaç birim olur? Merkez koordinatlarım ne? 6'ya 4. Merkezin doğru yalan uzaklığını hesaplarsam yarıçapı da bildiğim için Pisagor'dan buradaki uzunluğu bulurum. İki katını aldığım zaman AB doğru parçasının uzunluğunu hesaplamış olurum. Peki bu merkezin şu doğru yalan uzaklığı nedir? O uzaklığı H yazalım. H eşittir. Doğru denklemde koordinatları yazıyorum. Mutlak değer içerisinde x yerine 6 eksi y yerine 4 artı 2 bölü payda yerine yazıyorum. 1'in karesi artı 1'in karesinin karekökü. Buradan 4 bölü kök 2'den H uzunluğum 2 kök 2 olur. Şurası 2 kök 2. Yarıçap uzunluğum da 3'tü. Pisagor yaptığım zaman şuradaki uzunluğun 1 olduğunu görürüm. Bir de burada var. Aradığım AB doğru parçasının uzunluğu kaç birim olur? 2 birim. Doğru cevap Bursa. D doğrusu ile x kare artı y kare eşittir 9 çember A ve C noktalarında kesişiyor. Çember y eksenini pozitif yönde B noktasında kesiyor ise AB doğrusunun x eksenini kestiği noktanın apsisi kaç olur diye sorduk. Şimdi bakalım. D doğrusu çemberi A ve C noktalarında kesiyormuş. C noktasının apsisi kaç? Eksi 3.
Şimdi bakın. Şekli çizdik. Şuradan baktığım zaman şuradaki açı çevre açı olduğundan dolayı şu yayın ölçüsü 90 derece ise bu açı kaç derece olacak? 45 derece olacak. Şu doğrunun eğimine bakalım. 3y eşittir x artı 3. Y'yi yalnız bıraktığım zaman 1 bölü 3x artı 1 olur. Buradan bu doğrunun eğiminin 1 bölü 3 olduğunu görüyorum. Yani şu açıya A, şu açıya B yazarsam tanjant A kaça eşit? 1 bölü 3'e. A artı B'nin 45 derece olduğunu biliyoruz. Tanjant fark formülünü kullanırsam buradan B eşittir 45 eksi A olacak. Tanjant B değerim ne olur? Tanjant 45 1. Tanjant A 1 bölü 3 bölü 1 artı 1 çarpı 1 bölü 3. Yukarısı 2 bölü 3. Aşağısı 4 bölü 3. Buradan tanjant B'nin kaç eşit olduğunu görürüz. 1 bölü 2'ye bakın. Şuradaki uzunluk kaç? 3. Dolayısıyla buradaki uzunluk kaç olacak? 6 olacak. Buradan aradığımız apsisin 6 olduğunu görüyoruz. Doğru cevap Diyarbakır. Çemberinin y eşittir 2 doğrusuna teğet olması için k ne olmalıdır? Ortak çözüme baktığımız zaman delta'nın olması lazım. 0 olması lazım. Y yerine 2 yazıyorum. X kare artı 4 eksi 2x artı k eşittir 0. X kare eksi 2x. Delta'nın 0 olması demek bunun çift katlı kök gelmesi demek. Yani tam kare olması demek. Yani aslında buranın kaç olması lazım? Artı 1 eşittir 0 şeklinde. Bu 4 ise ifadenin artı 1 olabilmesi için k'nın kaç olması lazım? Eksi 3. Doğru cevap Adana. A noktası denklemiyle verilen çember üzerinde bir noktadır. B noktasının koordinatları eksi 6'ya eksi 2 ise AB doğru parçasının uzunluğu en çok kaç olur diye soruyoruz. B noktasından ve çemberin merkezinden geçen doğruyu çizdiğim zaman bu doğrunun çemberi kestiği iki noktadan şu noktayı A noktası olarak alırsak AB doğru parçasının en uzun seçmiş oluruz. Bakın bu nokta olarak almış olsaydım A noktasını şöyle birleştirdiğim zaman oluşan üçgende şuradaki açı geniş açı olacaktı. Çünkü şurada çapı gören çevre açıdan bir 90 derece var. Bu açı geniş açıdır. Dolayısıyla BA uzunluğu BA üssü uzunluğundan nedir? Büyüktür. Peki bakın yarıçap uzunluğu bunu kareköküne alsam kaç olur? 3. Şimdi şuradaki mesafenin üzerine 3 eklediğim zaman aradığım doğru parçasının uzunluğunun en çok kaç olacağını bulacağım. Peki B noktası merkezden olan uzaklığı kaç? Eksi 6 ile 6 arasındaki mesafe kaç? 12. Eksi 2 ile 3 arasındaki mesafe kaç? 5. 5, 12, 13 üçgeninden buradaki uzunluğun 13 birim olduğunu görüyoruz. 3 de burada var. 16. Doğru cevap Diyarbakır.
Denklemleriyle verilen çemberler üzerine birer nokta alınıyor. Bu iki nokta arası uzaklık en fazla kaç birim olur? Evet, yapmamız gereken şey şu. Merkezlerinden geçen doğruyu çizdim. Aradığımız noktaları A ve B seçtiğimiz zaman en büyük uzunluğu elde etmiş oluruz. Bakın merkezler arası mesafemiz kaç? Bunun merkez koordinatları ne? 8'e 6. Aşağıdakinin merkez koordinatları ne? 2'ye eksi 2. X'ler arasındaki fark 6. 6'nın karesi. Y'ler arasındaki fark 8. 8'in karesinin karekökünden merkezler arası mesafenin 10 birim olduğunu görüyoruz. Bunun yarıçapı 6 birim. Diğerinin yarıçapı da 5 birim. Topladığım zaman aradığım uzunluğun 21 birim olduğunu görürüm. Doğru cevap Diyarbakır. Denklemleri gösterilen çemberlerin kesim noktalarına geçen doğru hangisidir diye soruyoruz. Bakın iki çemberin kesişim noktalarına geçen doğruyu bulmak istiyorsak denklemden ortak çözerken x kare ve y kareleri yok ettiğimiz zaman elde ettiğimiz ifade bizim denklemimiz olacak. Bakalım. Açalım bunu. X kare eksi 8x artı 16 artı y kare eşittir 97. Diğer taraftan diğerini açalım. X kare eksi 12x artı 36 artı y kare eksi 4y artı 4 eşittir 53. Yukarıdakini eksi 1 ile çarpıp taraf tarafa toplarsak x kare ve y kareler birbirini götürür. Artı 8x eksi 12x eksi 4x yapar. Eksi 16 artı 36 artı 20 yapar. Bunlar gitti. Eksi 4y artı 4 eşittir. Eksi 97 artı 53. Şimdi bakalım burada elimizde ne var? Burayı eksi 4x eksi 4y artı 24 eşittir. Buradaki ifadeye baktığım zaman 97'den 53 çıkarsam 44 olur. Eksi 44. Peki hepsini 4'e bölelim. Eksi x eksi y artı 6 eşittir. Eksi 11. Buradan yer değiştirdiğim zaman eksi x artı 17 eşittir y. Buradan doğru cevabımız Adana.